Zaman zaman videoları artık sizden iPhone 18'i beklemeli miyim gibi yorumlar geliyor. 17 serisinden bir model almak mı, 18 serisini beklemek mi? Normalde bu tip videoları çok sevmem. Çünkü daha iPhone 18'in tanıtılmasına aylar var, hatta yıllar var. Apple'ın sızan stratejisine göre Eylül 2026 içerisinde evet 18 Pro, Pro Max ve iPhone Fold gelecek ama düz iPhone 18 karşımıza 2027'nin baharında gelecek. Yani zaman daha çok var. İnternetteki sızıntılar, özellikler evet doğru gibi duruyor ama kesin doğru da değil. Doğruluğu doğrulanmış değil, değişebilir. Bir tedarik sorunu ortaya çıkar, özellikler bambaşka yere doğru yöneltilmek zorunda kalabilir. Ama bu konu çok merak ediliyor. Bu sebepten dolayı bu soruyu düzgün ve dürüst bir şekilde cevaplamayı deneyeceğim. İlk önce sizi anlamaya çalışıyorum. Neden daha ortada ürün yokken bekleyelim mi diye soruyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla bunun 3 tane temel sebebi var. iPhone 17 alırım, 3 ay sonra 18 çıkar, pişman olur muyum diye düşünüyorsunuz. Her gün her yerden iPhone 18 şöyle olacak, böyle olacak tarzı haberler çıkıyor. Bir de herkes artık Apple'ın ne zaman ne çıkaracağını biliyor. Ama unutmayın, şu an bildiklerimizin çoğu sızıntı, yani kesin değil. Bu sızıntılar belki bir prototipe ait de olabilir, belki gerçek cihaza da ait olabilir. Belki de bu düşünceler tamamen değişebilir. Kesinmiş gibi konuşmayalım ama şu ana kadar gelen söylentiler ne diye zaten zaman zaman sizinle paylaşıyorum. iPhone 18 Pro ve Pro Max'te ekran tasarımı değişecek, dinamik ada küçülecek ya da yok olacak, sadece kamerayı göreceğiz. Ekran altı Face ID olacak gibi bazı düşünceler var. Yeni nesil 3 nanometre Plus ya da 2 nanometre gibi A20 Pro chip olacağı söyleniyor. Katlanır iPhone'lar gelecek vesaire vesaire. Gerçekten biraz değişiklik var mı? Var. Şimdi videonun başlığındaki soruyu cevaplayalım. Herkes için bunun cevabı aynı değil. Çünkü sizin kullanım alışkanlıklarınız, telefonunuzun durumu ve bütçeniz çok önemli. iPhone 12 ve öncesi telefon kullananlar, cihazı hala idare eden ama yenisini merak edenler, teknolojiyi en güncel haliyle takip etmek isteyenler, fiyat önemli değil. En yenisini alacağım. Ben zaten her sene telefonumu değiştiriyorum, cihazın değeri eskimeden değiştiriyorum diyorsanız evet, beklemek sizin için mantıklı. Katlanır bir iPhone deneyimi yaşamak istiyorum ben diyorsanız da evet, bekleyeceksiniz. Telefonda ciddi performans veya batarya sorunu yaşayanlar, iPhone 17'nin sunduğu özelliklerin zaten fazlasıyla yettiğini düşünenler, zam gelmeden alayım diye düşünenler, bütçe odaklı olan kullanıcılar, cihazını iş için aktif kullanan profesyoneller beklemeden iPhone 17 serisinden isteklerine uygun, bütçesine uygun bir model almaları daha doğru olur. Bir de fiyat konusu var ki bence en objektif yaklaşım şu. iPhone 18'in henüz fiyatı belli değil. Apple zam yapabilir, dolar kuru değişebilir, Türkiye fiyatlandırması değişebilir, ek bir vergi çıkabilir. Bu yüzden iPhone 17 şu anda daha öngörülebilir bir tercih.
Bana soruyorlar, iPhone 18'in fiyatı sence kaç lira olacak? Ya ülkemizde fiyat tahmin etmek o kadar kolay bir şey mi? Bir gece ansızın bir bakarız yeni bir yasa çıkmış, yeni bir vergi gelmiş, yeni bir düzeltme olmuş. Belli olmuyor bu işler. Elinizdeki telefon sizi idare ediyorsa bekleyin. Telefonunuz artık sizi yoruyorsa beklemeyin, alın. Sızıntılar kesin değil. Farklar uçurum olmayabilir iPhone 17 ve 18 arasında. Fiyat belirsiz olduğu için iPhone 17 şu anda daha güvenilir bir tercih. Belki de iPhone 18 bütçenizin dışında kalacak bir model olacak. Kesinlikle size alın ya da almayın diyemem. Desem gerçekten doğru bir içerik üretmiş olmam. Belki bu videoda olduğu kadar dürüst olamam. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Beklemek mi? Yoksa iPhone 18 serisini beklemeden 17 serisinden birini almak mı? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.